İyi akşamlar Bizim T V'den sevgili izleyiciler. Bu akşam da hem bugünü hem de bundan sonraki süreci konuşacağız. Korona ile mücadelede Şaban Sevinç'le birlikte. İyi akşamlar, merhaba Şaban Bey.
Merhaba, iyi akşamlar.
Şimdi ben önce e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından bugün açıklanan tabloyu paylaşayım, sonra üzerine konuşalım. Bugün yapılan test sayısı yirmi dört bin dokuz yüz ve böylelikle toplamda test sayısı iki yüz kırk yedi bin yedi yüz altmış sekize ulaştı. Bugünkü vaka sayısı dört bin yüz on yedi, toplamda otuz sekiz bin iki yüz yirmi altı ki vaka sayısının en çok görüldüğü gün bugün. O anlamda en yükseği diyebiliriz. E, yitirdiğimiz hasta sayısı seksen yedi ne yazık ki ve sekiz yüz on ikiye çıktı. E, kaybettiğimiz hasta sayısı yine e, yaşanılan ölümlerde de en yükseği bugün. O anlamda da bir zirve yaptı korona mücadelesinde. İyileşen hasta sayısı ise iki yüz altmış dört. Toplamda bin sekiz yüz kırk altı. Olayın yine iyimser tarafından bakmamıza neden olabilecek bir e, durum bu da. Entübe hasta sayısı dokuz yüz doksan beş, yoğun bakımda yatan hasta sayısı ise bin dört yüz doksan iki. Şimdi İstanbul'da iki hastane yapılıyor biliyorsunuz önümüzdeki döneme ilişkin. Ee, Sağlık Bakanlığı bu anlamda adımlarını attı. O hastanelere döneceğim ama şimdi İstanbul için endişe edilen bir durum var. İşte en çok vaka sayısının, en çok hasta sayısının ve en çok ne yazık ki yitirilen hasta sayısının orada görülmesi nedeniyle nüfusu kalabalık, büyük, en büyük, en yüksek nüfuslu ilimiz ama e, hem e, bulaşı açısından hem de bu nüfusla birlikte en e, riskli ilimiz İstanbul. E, Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı İstanbul'la ilgili e, teyakkuza geçmiş durumda. Neler olabilir önümüzdeki durumda, e, dönemde?
Lale, şimdi İstanbul konusunda hakikaten büyük bir e, endişe var ve Sağlık Bakanlığı bütün e, teşkilatını, e, bütün imkanlarını İstanbul'a e, yöneltmeye e, başlamış, öyle görülüyor. İstanbul'un New York gibi e, olmasından korkuluyor, çekiniliyor. Bir doktorlar grubu var, daha önce de söz etmiştim sana. E, işte WhatsApp yazışmaları falan orada.
Hı hı.
İstanbul, İstanbul'la New York, Amerika'nın New York şehri, hani şu anda pandeminin merkezi olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından biliyorsun ifade ediliyor. New York'a doğru bir gidiş olabileceği, hani İstanbul'un kontrol edilmezse endişelerini paylaşıyor doktorlar. Sağlık Bakanlığı da bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, imzasıyla bir e, ne diyelim bir genelge yayınlamış teşkilatına ve e, İstanbul'a e, tayin olmak isteyen, İstanbul'da görev yapmak isteyen e, doktorundan işte hemşiresine kadar, eczacısına kadar bütün sağlık personelinin hiçbir mazeret, e, bütün mazeretler devre dışına e, bırakılarak e, tayin iste, isteğinin kabul edileceğini açıklıyor. Yani sağlık personelini İstanbul'a yığmaya, İstanbul'a gelmek isterseniz, İstanbul'da çalışmak isterseniz mevzuatımızdaki bütün sınırlamaları kaldıracağız diyorlar İstanbul'a özel olarak.
Hı hı.
Böyle bir, yani İstanbul için bir e, hadi gelin İstanbul'da çalışmayı teşvik eden, İstanbul'a tayin istemeyi teşvik eden bir genelge. Şimdi istersen e, kabaca bilgi vereyim. Şu e, bu arada genelge bu.
Dinleyelim.
E, şöyle bir Sağlık Bakanı'nın e, imzasıyla iki sayfalık bir e, genelge. Şöyle Fahrettin Koca'nın imzasıyla. E, şimdi di, diyor ki Sağlık Bakanı, e, üç ay boyunca diyor bütün hareketliliği yasaklamıştık diyor bu pandemi çıkalı beri teşkilatta, sağlık teşkilatında. Ancak gelinen süreçte kamu sağlık hizmetinin kesintisiz etkin salgının yayılımının önlenmesi ve salgınla mücadelede İstanbul ilimizde salgınla mücadelede İstanbul ilimizde mücadelenin her alanda yeterli sayıda personel eliyle yürütülebilmesini teminen ilgili yazımızda İstanbul iline özel aşağıdaki düzenlemeleri yapma ihtiyacı hasıl olmuştur. İstanbul iline özel aşağıdaki düzenleri yapma ihtiyacı. Ee, bir, otuz Mart iki bin yirmi tarihinden önce İstanbul iline diğer illerden ataması yapılan personelin ayrılışları yapılacak olup ivedilikle göreve başlamaları sağlanacaktır. Daha önce üstte diyor ki otuz Mart öncesi yapılan atamalar durdurulmuştur. Herkes yerinde olacak diyor. Onu hatırlatmıştı. Şimdi diyor ki İstanbul'a özel, İstanbul'a ataması yapılanların yasağı kalktı, ivedilikle yapılacak tayinleri. İki, pandemi sürecinde devlet hizmet yükümlülüğünü ifa eden tabip uzman tabipler dört bin dokuz yüz yirmi dört sayılı kanuna tabi çalışan tabip uzman tabipler ile altı yüz altmış üç sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi olarak görev ifa eden sözleşmeli yöneticiler hariç, bakanlığımız merkez ve taşra teşkilatında görev yapan tabip uzman tabiplerin taleplerine istinaden taleplerine istinaden bakanlığımızca da uygun görülmesi halinde İstanbul iline <coughs> Özür dilerim. İstanbul iline mevzuatta aranılan hiçbir sınırlamaya tabi olmadan atamaları yapılarak ivedilikle göreve başlamaları sağlanacaktır.
Hı hı.
Ee, yine İstanbul iline bu süreçte eczacı, hemşire, hemşire, yetkili ebe, biyolog, sağlık memuru, sağlık teknikeri, acil tıp teknisyeni kadrosunda olup da atama talep eden personelin bu talepleri mevzuatta aranılan diğer şartları taşımaları kaydıyla ivedilikle yerine getirilerek atamalarının yapılması cihetine gidilecektir. İstanbul iline, İstanbul iline, İstanbul iline e, e, şöyle bir enteresan bir şey daha var. iki bin dokuz iki bin on dokuz yılı Yandal uzmanlık eğitimi sınavı sonucuna göre İstanbul ilinde kurulu Bakanlığımız Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne yerleşen aday tabiplerin atamaları yapılarak ivedilikle ayrılış işlemleri gerçekleştirilecektir. Yani daha aday olan doktorlar da ivedilikle işte ayrılarak adaylıktan doktor olarak atamaları yapılacak diyor.
Evet.
Ee, yurt dışında izinli bulunanlar hariç bütün sağlık personelinin ücretsiz izinleri sonlandırılmıştır. Ee, İstanbul ilinde yıllık iznini kullanmakta olan personel izinlerini kullanmaya devam edebilir. İstanbul içinde iznini kullanıyorsan, İstanbul'dan ayrılmamışsan iznini kullanabilirsin.
Hı hı.
Ama İstanbul dışında yıllık iznini kullanan sağlık personelinin izinleri iptal edilmiştir. Ee, hızla görev yerlerine dönmeleri sağlanacaktır diyor. Ee, bir İstanbul alarmı verilmiş.
Evet.
İstanbul konusunda gerek Sağlık Bakanlığı'nın gerekse e, Sağlık e, Teşkilatı'nın, doktorların ve sağlık çalışanlarının çok ciddi endişeleri var. İstanbul'da durumun e, işte kontrol altına alınması için yoğun gayret gösteriyor bakanlık ve e, işte teşkilatı. O anlaşılıyor bu işte telaşlı yazıdan.
Hı hı.
Tabii burada e, şimdi hani Sağlık Bakanlığı'nın bu yazısını görünce Lale, e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul için sokağa çıkma yasağı talep etmesinin de ne kadar hani önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmakta yarar var.
Evet, gerçekten öyle. Ee, şimdi hala bu konuda bir mücadele sürüyor, siyasi mücadele, o ayrı bir konu ama İstanbul'da yapılacak iki büyük hastaneden söz etmiştik ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün bu konuyla ilgili e, bu süreçle mi ilgili o hastaneler, yani işte kırk beş günde yapılıp bitirilecek olan bu iki büyük hastane bu süreçle mi ilgili sorusuna hayır, bundan sonrası için de kullanılabilir nitelikte bir hastane yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
İşte şu kadar odası var, her odası yoğun bakıma dönüştürülebilecek şekilde yapılacak gibi açıklamalar yapmıştı. Şimdi bu sizin okuduğunuz genelge bir ön almak için de yapılabilir, e, havayı koklamak gibi de olabilir. Hani neler olabilecek İstanbul'da? Sağlık çalışanlarının e, bu virüse yakalanmasıyla birlikte daha çok sağlık çalışanına, doktora ihtiyaç olabileceği de e, anlaşılabilir İstanbul için. E, çünkü e, yani her geçen gün bu sayı artıyor ne yazık ki. Doktorların, sağlık çalışanlarının bu virüse yakalandığını duyuyoruz, biliyoruz, öğreniyoruz. E, dolayısıyla e, hani bu tedbiren yapılan bir şeyse çok güzel bence ama e, tabii bunu en iyi Sağlık Bakanlığı biliyordur.
Tedbiren değil Lale, te- yok yok tedbiren değil, tedbiri aşmış yani acil e, genelge gönderiyor Sağlık Bakanı bütün şeye, teşkilatına. E, İstanbul İstanbul'da İstanbul'da çalışmak isteyenler için, İstanbul'da çalışmak isteyen sağlık e, çalışanları için mevzuattaki bütün sınırlamaları kaldırıyor.
Yani hı hı.
Yani İstanbul'da İstanbul'da eczacıya da, doktora da, hemşireye de, teknikere de, işte her sağlıkçıya, her sınıftan sağlıkçıya ihtiyaç var.
Yani
Ee, isteyen herkes mevzuattaki aranılan bütün sınırlamalara tabi olmadan e, ataması ivedilikle yapılacak diyor.
anladım. Ben işte biraz hani iyi tarafından ba- bakıp da öyle değerlendirdim ama belli ki bu şey oldukça ciddi.
Şimdi gün yok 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 yok. Bu şey bir zorunluluk, bir bir şey ciddi bir hazırlık var. Ee, yani İstanbul'da durumun kontrol altına almaya çalışıyorlar. Zaten dediğim gibi Ekrem İmamoğlu'nun e, hani günlerdir İstanbul'da sokağa çıkma yasağı ilan edelim ve e, hani bulaşı, bulaşmayı kontrol altına alalım yoksa işte felakete gidiyor falan diye açıklamaları var, dikkatini çekerim.
Hı hı.
Ee, şey yani durum hakikaten İstanbul için kötü. Yani Türkiye İstanbul için kötü demek, Türkiye için de kötü demek ama hani Türkiye'de bu işin hani e, kontrole alınıp alınmama e, şeyinin mücadelesinin asıl İstanbul'da verilmekte olduğunu görüyoruz.
Türkiye için tabii tabii.
E, yani kolaylıklar diliyorum yani hem Sağlık Bakanlığı'na hem işte teşkilatına, sağlık çalışanlarına ve İstanbullulara.
Evet. Evet, çok zor.
E, hakikaten şey e, zor bir süreçte bulunuyoruz.
Hakikaten öyle. Dün e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamalardan sonra illere göre, bu en çok salgının görüldüğü illere göre bir haritalar da yayınladı.
Evet. Ha.
İstanbul hakikaten feci yani, görünen o. Artık yani bunu şey yapmıyor, saklamıyorlar da. Hani şehirler arası gidiş geliş kısıtlandı ama İstanbul içi için bir şey yapılması lazım. Çünkü bir başka şehrin, şehirde çalışan işçilerin onlarcası, binlercesi İstanbul'da çalışıyor ve işe gidip gelmek zorundalar. Toplu taşım kullanıyorlar. O sosyal mesafe falan o toplu taşıma araçlarının içinde bir içinde bir işe yaramıyor. Yani dip dibeler, yapacak çok. Belediye ne yapabilir bu konuda yani? Belediye ne yapsın?
Evet. Şimdi Lale,
Yani e, e, buyurun.
e, şimdi Sağlık Bakanlığı'nın bir de şeyi var. Bir de Sağlık Bakanlığı simülasyon yaptırmış. Yani bu şey e, işte pandemi nasıl gelişir Türkiye'de diye Econix, Econix araştırma şirketine bir senaryo hazırlatmış.
Hı hı.
Üçlü bir senaryo.
Hı hı.
E, bu senaryoda temel değişken sosyal izolasyon, izolasyon olarak belirlenmiş. <clears throat> Özür dilerim. Senaryoda otuz Haziran iki bin yirmiye kadar olan süre modellenmiş. Yani otuz Haziran iki bin yirmiye kadar Türkiye'de nasıl seyredebilir, ne olabilir bu pandemi olayı?
Hı hı. Evet.
otuz Haziran. Sağlık Bakanlığı tarafından on bir yirmi üç Mart iki bin yirmi, on bir yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihleri arasında açıklanan veriler, salgının dünya genelindeki gidişatı, sağlık sisteminin mevcut kaynakları ve tıp literatüründeki verilere göre analizler yapılmış. Birinci senaryo en iyi durum senaryosu. Eğer önlemler artırılır ve sosyal izolasyon kurallarına uyulursa Türkiye'de otuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar elli iki bin altı yüz on dört vaka ve iki bin altı yüz on altı ölüm gerçekleşebilir diyorlar.
Evet.
Bu iyimser senaryo. otuz Haziran tarihi itibariyle elli iki bin altı yüz on dört vaka ve iki bin altı yüz on altı ölüm öngörülüyor.
Hı hı.
Ee, ikinci senaryo, ortanca durum. Tedbirlerin baskın olmadığı, kısıtlı tedbirlerin uygulandığı senaryoda otuz Haziran iki bin yirmi tarihinde yüz seksen üç bin dokuz yüz yirmi iki vaka ve dokuz bin yüz kırk üç ölüm öngörülüyor. Yaklaşık üç misli.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu senaryoda vakaların zirve yaptığı dönemde yoğun bakım yatak ihtiyacı iki bin beş yüz seksen altı, nitelikli yatak ihtiyacı ise on iki bin sekiz olarak ortaya çıkıyor. Bu ihtiyaçlar kapsamında vakaların ülke genelinde nüfus oranında dağılması durumunda sağlık sisteminin kapasite aşımına uğramayabileceği öngörülüyor. Ee, üçüncü senaryo, kötü senaryo, Sağlık Bakanlığı'nın yaptırdığı en kötü durum. Eğer sosyal izolasyon tedbirlerine uyulmazsa ve vaka, vaka artış hızı yavaş bir şekilde düşerse kötü bir tabloyla karşılaşacağız. Türkiye'de otuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar üç milyon yedi yüz beş bin beş yüz elli beş vaka, üç milyon yedi yüz beş bin beş yüz elli beş vaka, yüz seksen dört bin iki yüz on üç ölüm gözlenir diyor. Ve Haziran sonu itibariyle halen vaka artışının kontrol altına alınamayabileceği söyleniyor.
Evet.
Bu en kötü senaryo Sağlık Bakanlığı'nın.
Bu simülasyonun tarihi ne Şaban Bey?
Ee, yeni yaptırmışlar.
Yeni yani.
Yeni yeni e, yani simülasyon şeye göre yapılmış, on bir Mart yirmi üç Mart arasındaki verilere göre hazırlanan bir simülasyon.
Hı. Çünkü şunun için soruyorum.
Yani yirmi üç Mart'tan sonra hazırlanmış. Yani on günlük falan bir şey.
Ha, daha yeni. Çünkü biz bu korona ile ilgili yayınlara yapmaya başladığımız ilk günlerde gene bir simülasyondan söz etmiştik.
Evet.
Orada en kötü tabloya göre on bin ölümden söz ediliyordu. Yani çok büyük fark var açıda, arada.
Yok, bu şey, o simülasyon bu değil. O şeydi, o doktorların kendi şeyleriydi, tah- tahminleri, o WhatsApp grubunda.
Anladım, anladım. Yani evet, evet.
Hı hı.
Yani bu, bu, bu çok korkunç bir fark var arada yani.
Evet, evet bu işte,
yüz seksen üç bin, yüz seksen dört binlerde, on binlerde. Demek ki durum daha da ciddileşiyor. Onu söylemek istiyorum.
ama bu en kötü durum. Şimdi birinci senaryoda Lale, iyimser senaryoda iki bin ölüm.
Evet.
iki bin ölüm öngörüyor. iki bin altı yüz. İkinci senaryoda, yani orta senaryoda dokuz bin yüz kırk üç ölüm.
Anladım, evet. Hı hı.
Hani dokuz bin makul. otuz, otuz Haziran'a kadar yüz seksen üç bin dokuz yüz yirmi iki pozitif vaka, dokuz bin yüz kırk üç ölüm.
Anladım, evet, anladım. Evet.
Bu ikinci senaryo, yani orta senaryo. Kötü senaryoda hani bir de en kötü ne olabilir? Kontrol edemeyiz. İşte salgın bulaşır gider, iz, izolasyon sağlayamayız, insanları kontrol edemeyiz.
İşte
Hani alır başını giderse ne olur diye en kötü senaryoda işte üç milyon yedi yüz beş bin vaka, yüz seksen dört bin iki yüz on üç ölüm e, çıkmış.
evet. İşte benim söylemek istediğim bu. O zaman konuştuğumuz rakamlar oldukça farklıydı. İyi senaryoya göre iki bin civarındaydı. En kötü senaryoya göre on bin civarındaydı. Ama çok başlardaydı. Yani ikinci, üçüncü günü falan konuşmuştuk bunu.
Hı hı.
Ee, demek ki durum çok ciddi yani. Dolayısıyla İstanbul'da yapılacak olan bu Sağlık Bakanlığı'nın genelgesi, yapılan hazırlıklar durumun vahametini ortaya koyuyor. Şimdi bu tabii akıllara gene bu açıklanan e, vaka sayıları, yitirdiğimiz hasta sayısı vesaireyi bir kere daha gündeme getiriyor. E, ne kadar şeffaf, ne kadar değil. Bununla ilgili hala sosyal medyada birçok şey yaşanıyor. Yani şahit oluyorum ben. E, o kafaları karıştırmış durumda. E,
Sana bir Lale, sana bir rakam daha açıklayacağım. Bu da çok çarpıcı.
hı hı.
Ee, İstanbul hızla çıkmaza giriyor. Bu e, doktorlar e, grubunda WhatsApp'ta yazılan mesajlar. İstanbul hızla çıkmaza giriyor. Çünkü or, onlarda sosyalizasyon kavramı hiç olmadı. Paranız kadar insansınız. Dolayısıyla ikinci senaryo ile de iç savaş bile başlayabilir oralarda diye işte saçmalamış falan bir veri var.
Hı hı. Hı hı.
Bir veri diyor ki beş Nisan iki bin on dokuz. Bak beş Nisan iki bin on dokuz, yani geçen sene beş Nisan. Ee, İstanbul'da ölüm sayısı. beş Nisan iki bin on dokuz günü İstanbul'da ölen kişi sayısı yüz yetmiş.
Evet.
Vefat eden kişi sayısı. Yani doğal ölüm. İşte trafik kazası, cinayet, işte doğal vefat falan filan.
Hı hı, hı hı.
beş Nisan iki bin yirmideki ölüm sayısı üç yüz yirmi beş.
Evet.
yüz elli beş fark var. Bir yılda yüz elli beş artış var.
Evet.
Şimdi diyorlar ki şimdi beş Nisan'da, yani bu iki bin yirmide evde kal kampanyası var. Pandemi, salgın var. İşte dolayısıyla hayat yüzde altmış yetmiş oranında durmuş. Hani soygun yok, cinayet yok, işte kadın şiddeti yok.
Hı hı, hı hı.
Hani yani şeye yansıyan hayat.
Hayat kısmen durmuş yani.
He. Dolayısıyla hani e, doğal olmayan ölümlerin de azalmış olması gerekiyor. E, ona rağmen neden geçen seneden yüz elli beş daha fazla ölen sayısı deniliyor.
Evet, evet.
Anlatabildim mi?
Tabii tabii.
Yani buradan buradan hareketle diyorlar ki e, bu şeyden e, koronadan ölen kişi sayısı iki yüz iki yüz elli civarındadır diye tahmin üretiyor şeyler, doktorlar.
Evet, evet.
Ee,
Şimdi çünkü ölüm ölüm sayısını E-Devlet'e girdiğinizde görebiliyorsunuz. İşin e, sorgulatan tarafı ölüm nedenleriyle ilgili.
hı hı.
Yani orada kafalar karışıyor.
Evet, evet. Kafalar karışıyor. Yani İstanbul hakikaten e, çok e,
Yani Şaban Bey çok büyük tabii ki kritik.
kritik.
E, İstanbul birçok ülkeden daha büyük. Yani nüfusu itibariyle, işte e, yapısı itibariyle düşünün.
Hı hı.
Yani Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan, yakın zamana kadar e, ulaşımın hala açık olduğu bir e, şehirden söz ediyoruz. Yaşayan e, her kesimden, her türlü e, sosyal düzeyde, her türlü gelir düzeyde yaşayan milyonlarca insan var. E, on üç milyona yakın nüfusu var. E, sonuçta bu riskin olması doğal aslında. Yani oranın e, çok farklı değerlendirilmesi lazım ve e, bir kez daha hatırlatmakta fayda var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da ısrarla bu konuda söylediği gibi sokağa çıkma yasağı şart. Yani başka türlü İstanbul'da bunun önünü alamazsınız. Yani adam evine ekmek götürecek, ne sosyal mesafesinden bahsediyorsunuz ya.
E, bugün alınan ted bugün alınan tedbirleri de e, şey yapabilir misin?
Yani
E, hızla Hani işten çıkarmak
İşte işini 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 şu anda en büyük risk altında olanların başında işini kaybetme e, pozisyonunda olanlar var. E, bugün DİSK Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu'yla da konuştuk biz. E, çok büyük bir sıkıntı tabii bu.
hı hı.
E, işten çıkarma üç ay süreyle yasaklanıyor. Ama Cumhurbaşkanı isterse bunu e, bu yasağı altı aya kadar uzatabilecek.
Altı ay.
E, işveren eğer isterse işçiyi ücretsiz izne çıkarabiliyor. E, bunun karşılığında da günlük otuz dokuz lira yirmi dört kuruş e, ve toplamda asgari ücretin yarısını geçmeyecek şekilde ödeme yapmak durumunda.
Hı hı.
E, böyle bir e, önlem alındı. Yani nispeten iyi diyebiliriz. Nispeten iyi diyebiliriz.
Evet, yani evet, nispeten caydırıcı, hani işten e, işten çıkarmayı caydırıcı bir düzenleme. Yani işten çıkarsa da günlük otuz dokuz lira e, yevmiye ödeyecek yani, değil mi?
Evet. yirmi dört kuruş. Evet.
Çıkardığı kişiye.
Evet.
Evet. Evet.
Yani İstanbul'u ayrıca değerlendirmek lazım tabii. Bütün bu yaşananlar sonrası da iki hastane yapılacak demişti. Sahra hastaneleri. Biri Yeşilköy'de, birisi Sancaktepe'deydi.
Evet. Ha.
Şimdi bu hastanelerin yapılacağı mekan da tartışma konusu oldu biliyorsunuz. Ee, ama bir başka tarafı da tabii hani göz ardı etmeyeceğimiz bu hastanelerin kime yaptırılacağı, kendi müteahhitlerine mi yaptıracak e, devlet, yoksa dışarıdan birilerine, bazı şirketlere gene hani bir şey yolu mu açılacak, ne diyelim?
E, ihale mi?
İhale, ihale de yani kalkın, birileri mi kalkındırılacak gene göreceğiz.
He. He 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 şey evet evet bir yandaş mı kalkındırılacak yoksa kalk, kalkınmış yoksa kalkındırılmış bir yandaşa mı yaptırılacak diyorsun?
Çünkü yani bu konuda şaibe var. Ya da evet evet olabilir.
Ya da, ha, evet.
Daha önce biliyorsunuz şehir hastaneleri yapılırken de bu tartışma yaşanmıştı. Ee, bazı şirketler vardı.
Evet, ha.
Şimdi acaba tekrar onlara mı verilecek, yoksa başka şirketler mi yapacak, yoksa devlet kendi müteahhitlerine mi yaptıracak, bununla ilgili bir hassasiyet gösterecek mi? Göreceğiz bakalım önümüzdeki dönemde.
Evet. Ya bir an önce yapılsın, yapılması gerekiyorsa işte bu hakikaten hep deniliyor ya, bu yüzyılın, son yüzyılın en büyük kriziyle dünya karşı karşıya, dünya ve ülkemiz, Türkiye'miz. İnşallah bir an önce en az hasarla başta ülkemiz ve bütün dünya olarak bu krizden bu kurtuluruz. Bir an önce aşı, bir an önce aşı bulunur.
İnşallah. Yani bence en somut ve en kestirme çözüm o.
Ee,
Ben onun için hani e, dua edelim diyoruz ya, ben doktorlar için dua ediyorum hakikaten. Bir an önce bunun tedavisi ya da aşısını bulsunlar umuyorum.
hı.
Ee, yani onun dışında çünkü çok çeşitli senaryolar var bu koronavirüsüyle ilgili Şaban Bey. Şimdi Wuhan biliyorsunuz şey kalktı, karantina kalktı, normal hayata dönmeye başladılar ama öyle iddialar var ki bunun Wuhan'da bir işte hayvan pazarından değil bir laboratuvardan çıktığı bu virüsün şimdi de söyleniyor.
Evet.
Oradan işte bunu ilk duyuran doktorun bir otelde eşiyle birlikte bir düğüne katılmaya gittiği ve oradan bulaştırdığı özellikle söyleniyor. Yani çok iddia var. Hakikaten işte kaçıncı yüzyıla geldik, böyle bir virüsle bütün dünyanın perişan olması çok çok tartışılır bir konu gerçekten.
Bütün bilimin gelişmişliğini, sanayinin, teknolojinin gelişmişliğini, insanoğlunun uzaya gitmesini, hatta uzayı bırak yavaş yavaş Mars'a gitmeye başlaması falan değil mi?
Yani çok ilginç
Hepsi yani hepsi hakikaten yalan. Bir tane virüs bütün dünyayı darmadağın etti. Yani bütün hayatı durdurdu. İnsanları eve hapsetti. Müthiş, müthiş bir doğa olayı demek ki yani korkunç bir şey.
maalesef. Evet, hakikaten korku filminde gibiyiz.
Evet.
Ee, böyle bir döneme denk geldik. Umarız çabuk atlatırız. Çok teşekkür ediyoruz. Var mı başka notunuz Şaban Bey?
Yok Lale Hanım, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sevgili izleyicilerimize de teşekkür edelim. Biz gene yarın akşam burada olacağız. Ee, tüm gerçekleri şeffaf bir şekilde paylaşmak üzere. Hoşça kalın.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.